Hem şifa hem de cehennem kokulu bir element düşünün. Kükürt. Hikayesi çok uzaklarda, dev yıldızların patlamasıyla başlıyor. Yıldızlar ölmeden hemen önce içlerinde silisyum ve oksijenin tepkimesiyle kükürt üretir. Süpernova patlayınca da bu kükürt uzaya saçılır ve gezegenimizin yapı taşlarına karışır. Yani bugün volkanlardan çıkan o sarı tanecikler aslında birer yıldız tozu. Antik insanlar ona yanan taş derdi. Çünkü ateşe tutulduğunda mavi bir alevle yanar ve o keskin kokusunu yayardı. Yüzyıllarca arınma ve tedavi için kullanıldı ama kimse onun bir element olduğunu bilmiyordu. Ta ki Antoine Lavoisier sahneye çıkıp gerçeği kanıtlayana kadar. Kükürt, saçlarımıza yanık kokusunu veren, barutun en kritik parçası olan ve bitkiler için hayat demek olan gizemli bir güçtür. Yıldızlardan soframıza, volkanlardan lastiklere kadar her yerde karşımıza çıkan bu kozmik element, hayatın gizli kahramanlarından biri. Beğendiyseniz takipte kalın, hoşça kalın.